Evet arkadaşlar, bugün Sincan Yenikent Mahallesi
Alo. Efendim
canlı hayvan borsasında hayvan bakmaya geldik.
Valla müşteri hatiye nav döjana.
Birlikte girelim.
Nake İzzet Rabbi bir ay mı rabbi?
Görüldüğü gibi
İban numarası ona.
büyükbaş padokları levhası var. Ağılımıza giriyoruz. Ağılımıza giriyoruz. Hayvanlarımızı görüyoruz.
Yani ben çekemiyorum.
Evet, canlı hayvan borsasında hayvan standlarındayız. Evet arkadaşlar, burası Yenikent'te hayvan borsası. Gayet bakımlı hayvanlar. Bir sevdiğimiz arkadaşımız pazarlığa girecek. Onun pazarlığını çekeceğiz birazdan. İnşallah hayırlı bir pazarlık olur. Deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi hayvanlar burada hazır vaziyette alıcılarını bekliyorlar. İnşallah bir sonuca ulaşacağız. Bu gördüğünüz hayvan da dişi. Büyük bir ihtimalle doğum bekliyor. İnşallah kurtulur. Ondan sonra Metin Bey'le bakalım pazarlığımıza işletmecisi arkadaşımız burada.
Bunlar da yüklü ineklerimiz. Süt satacağız.
Hayırlı pazarlar diliyoruz.
Sağ olasın hocam, Allah razı olsun.
Bakıyoruz. İnşallah hayırlısı olacak.
Zaten mal başı 850 lira kesme geliyor.
Kesim dahil 20.500 lira bak. 21,5 mu dedim sen daha yani? 20.500 lira dedim ben sana.
Evet Metin Bey, baktınız mı hayvanlara?
20.500 lira. Kesim dahil o şekilde diyorum ben sana abi.
Peki yandaki hayvanlara ne diyorsun?
Şu anda pazarlık safhasındalar.
Şurada şöyle.
Ha, mesela burayı 20.500 dedin. Buradaki mesela
Kesim dahil bak en köşedekine bak mesela.
Arkadaşlar, bu arkadaşlar da çalışanlarımız. Küçük çalışanlarımız ileride büyük olacaklar.
Bu hariç. Bu hariç satılmış, yandaki de satılmış.
Yandım istersen.
Bu satıldı mı bu?
Evet, pazarlık devam ediyor.
Evet. O yandaki bunlar çoktan satılmış.
İkisi satılmış, hangisini istersen 18.000 lira. Bak ben sana net rakam söyledim, net rakam söylüyorum abi.
Anladım.
Bak 18 lira ben sana verdim de bak senin şeyine geçmedim de 18.000 lira. Öyle 7, 2500 lira, 3000 lira ben sana dememin sebebi 500 lira ben sana orada el işinin emeğini veriyorum ki hissede hani kuşbaşı şunu bunu yapılacak ya.
Anladım.
Ona da 500 lira koyuyorum bak ben. Normalde sen onu istemezsin, ben o parayı direkt çıkarıyorum bak ortadan ben.
Onu da istemiyorum. Anladım. Onu da istemiyorum.
Bizim inek de bir kuruş
Doğru.
Ben o parayı direkt ortadan çıkarıyorum yani.
olmadı. 11 ay 4 lira lira.
Normal ben sana 3000 lira, 3000 lira desem 3 kere de 20.000 lira, 21.000 lira derim ben.
Ya bu taraf biraz daha mı büyük?
Onlar daha büyük.
Onlar bunlara göre büyük. Onlar daha büyük.
Fiyatının yükselmesinin sebebi o zaten. Ben sana dedim ya abi. Bu hayvan.
Bak abi ismi neydi? Metin. Metin abi. Ramazan da benim arkadaşım. Madem siz dost ve hemşerisiniz. Bak bu ikisi tartılmış. Şu iki ahır var ya, şu iki oda. Aynı onun dediği fiyatı. Madem dostuz, hemşeri. Bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 de orada var. 10, 14 tane hayvan ya.
Bak şimdi abi.
14 tane hayvan da seç, o dediği fiyatı hangisini alırsan al, sıkıntı olmaz.
Ben sana ne dedim?
18 bin.
Kesim dahil 20.500 dedim değil mi oraya?
Evet.
Buraya dedim 18.000 lira dedim.
18.
18 dememin sebebi ne biliyor musun? O hayvanın daha ağır gelmesi. Daha büyük olması.
Gel.
Sana şunu da söyleyeyim.
Gel.
Senin 7 kişilik şu hayvanı, şuradaki hayvanlar çok rahat bir şekilde kurtarır yani.
Kurtarır. Anladım.
Ha sen daha fazlasını istersin, daha büyük istersin, orada fiyat yükselir yani.
Anladım.
Sen iste ben sana 900 kiloluk hayvan da getiririm.
Tamam. Burası da 20 bin, burada 20.500 dedin değil mi?
1 tonluk hayvan da getiririm. Aynen. Kesim dahil.
Tamam.
Normalde 20 bin lira, 500 lira da kesimi var.
Dur.
850 lira bak 500 lira senden alıyorum, gerisini ekliyorum. Ha, burada kesilecek hayvanların da.
Dur. Aynen öyle.
Burada kesilecek yani direkt. Buraya mezbahane zaten.
Öyle mi?
Zaten
Burada kesilecek, ondan sonra aracına yüklersin.
mal yere düşmüyor. Zaten mal başı 850 lira almış.
Şimdi
850 lira biliyorum bak ben 500 dedim, kesim parasını koydum.
tamam, bir şey olmaz.
Geri kalanı cebimden ekleyeceğim zaten.
Bak şimdi Ramazan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çekmiş olduğum resimler, tamam mı? Yani şunları çektim.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Şunlara hiç bakmadım zaten.
Ben seni resme demiyorum bak. Ben burayı diyorum.
Tamam. Tamam, anladım. Anladım.
Ben sana burayı diyorum. Sen istersen şunu çek.
Anladım.
Ben sana burayı diyorum. Bir de orayı diyorum bak.
Tamam.
Orada iki hayvan
Yani bu
Ramazan, o zaman ben şöyle gidiyorum.
satılmış. Geri kalan 18 bin lira diyorum şimdi ben sana.
Ben şöyle gidiyorum ortaklarıma. Tamam mı? Burayı 18 olarak, burayı 20 olarak.
Üzersin beni.
100. Yok. 100 olarak. Yani adamlar diyecek ki 500'ü nedir? Anlatabiliyor muyum?
İyi tamam abi.
Tamam mı? Ben hiç olmasa var ya.
Kesimin benden olacak. Yapacak bir şey yok artık.
Evet, pazarlık bitti arkadaşlar şimdilik.
Aynen öyle. O zaman şöyle yapalım Ramazan.
Kısmen de olsa bitti.
Ben hiç olmazsa oraya da bir baksınlar. Oraya da baktıktan sonra ben onlarla beraber hiç olmazsa bir de buraya gelsinler. Kafada bir soru işareti olursa. Tamam mı? Hiç olmazsa Allah'ın tamam.
Sıkıntı yok. Biz her gün buradayız. Her zaman buradayız. Ben olmazsam bu adam olacak. Senin ahbabın
Tamam.
sıkıntı yok.
Tamam.
ben yoksam bu adam o adam.
Tamam.
Bak ben yoksam iki saat bu iki adam senin ahbabın.
Tamam. Tamam. Hiç olmazsa ona göre hareket edelim Ramazan.
Tam sıkıntı yok abi, nasıl istersen.
Tamam fark etmez. Bunlar da karar kıldım ben.
Bir de bizim malla milletin malı bir olmaz Metin abi.
20. Hayatım ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bizimki organik yani, bizim öyle
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayvan olarak var ya, ben Türkiye'de birinci sırada Erzurum'u koyarım. İkinci sırada Kars'ı koyarım. Anlatabiliyor muyum? Yani Erzurum, Kars.
Öyle zaten.
Ama sen bana Yozgat, Çorum. Anlatabiliyor muyum?
O sene kesin hayvan Yozgat hayvanıydı.
Çankırı.
Yani bir de Karadeniz'in hayvanını koyarım.
O sene kestiğimiz riskli hayvanları Yozgat hayvanıydı.
Niye? Yozgat. Çünkü niye? Şeker fabrikasının olduğu yerde küspe olur.
Ama senin Kars'ta, Erzurum'da, Artvin'de, Trabzon'da, Kastamonu'da hepsi yayılım hayvanı.
Doğrudur abi.
Bizim mal yaylıyor yani.
Dağda. Tabii.
Bizim mal 2 aydır burada ya abi.
Ha şimdi sene gelecek mal yaylıyor. Şu anda köy memlekette yaylıyor.
Tamam.
Mallar güzel.
Dediğim gibi normalde bak o 5 dediğim ben senin güzel hatırına iniyor.
Tamam Ramazan. Tamam. Tamam.
Tamam mı? 20 lira buraya say, 18 lira oraya say.
Tamam. Aynen öyle. Aynen öyle.
Tart, biç, bana öyle de.
Tamam.
Evet
Bak oradan da
Tamam.
izleyenlerimiz, pazarlık büyük bir
alsan, buradan da alsan bana haber ver ki ben de ona göre
Aynen.
ihtimalle kısmen bitti.
adam çünkü buradan hayvan ayırır, şey yapar, satmaz, etmez.
Tamam. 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 Çok çok
19,5-20 arası.
Bir şey değil abi, ne demek?
teşekkür ederim.
Metin Bey 19,5-20 arası değil mi rakam?
Hayırlı işler. Abi 19,5'u karıştırma. Burası 20, orası 18.
Tamam. Tamam. Alana satana hayırlı olsun inşallah.